Can, güneşleniyor musun dedeyle? Soğuk mu hava anneciğim? Değil.
Hmm. İşte bak kapımızdan ne güzel güneş vuruyor. Ensemizi ısıtıyor, ne güzel. Ne güzel ensemizi ısıtıyor. Değil mi? <laughs> Tam da ideal hava var. Tam ideal.
Koy onu, ana kucağında durur o.
Hmm. Ne?
Ana kucağında durur o.
Duruyor zaten ya.
Sen güneş görsün diye çıkardın herhalde de orası biraz gölge, evet.
Duruyor da ben böyle. Azıcık şöyle. Şöyle dursun bakayım. Acı alışsın bakayım.
Oturmaz baba, oturamaz. Belli şey olur.
Dur, dur, dur. Dur, dur, dur. Şöyle yapacağım ben. Dur bakayım şöyle bakayım. Dursana dur. Dursana, dursana.
Bak yana düşüyor.
Ay, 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 ay.
O ana kucağını koy sandalyenin üstüne madem, oraya oturttur.
Yok ya, masaya çekecektim burayı da sen.
Yok, çekme çekme. Koy oraya, salıncağın üstünde otursun. Hava güzel. Çok soğuk değil.
Burası çok pis, kuytu karanlık kalıyor.
Bir şey yok.
Güneş görmüyor burası.
Evet, biraz daha serin. Ama battaniyesini getiririz.
Şöyle. Yok ya, şuraya alırız şeyi. Getir onu şeyini alırız.
Onun başına da güneş geçer zaten. Çok güneş iyi değil.
Ya arkadan bir şey olmaz bu güneş, sen de ne yapıyorsun bu mevsimde? Faydası olur, zarar olmaz güneşin. Değil mi? Güneşin faydası olurdu. Güneşi de serin.